Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde yüzler uzun bir süre sonra gülmeye başladı. Canan belası konaktan kovulurken Seher ve Yaman sonunda rahat bir nefes aldı. İkili aşklarına kaldığı yerden devam edecekler. Peki Seher ve Yaman için artık her şey yoluna girdi mi? İkiliyi gelecekte neler bekliyor? Gelecek bölüm analizimiz başlasın. Dizi gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte Yaman ve Seher eski günlerine döndü. İkili birbirlerini o denli çok özlediler ki bir an bile olsun birbirlerinden ayrılamıyorlar. Romantik Yaman Kırımlı ise Seher'i etkilemeye devam ediyor. Seher bu yakınlaşmalardan çok hoşlanırken, utangaçlığı bir hayli üzerinde. İkili arasındaki bu yakınlaşmanın dozu elbette her saniye daha da artacak. Yaman şimdilik açıkça söyleyemese de Seher'den istediği bir şey var, bu hepinizin tahmin edeceği üzere bebek. Yaman artık tamamen bir aile olmayı istiyor. Hatta Yaman bir çocukla da yetinecek gibi durmuyor. Onun istediği en az beş çocuk. Yaman'ın bu isteği elbette Seher'in de kalbinden geçen şeyler. İkili büyüyüp güzel bir aile olacak. Artık Seher ve Yaman'ı ayıracak hiçbir güçte kalmayacak. Şimdilik işler güzel gitse de daha önceki özetlerimizde değindiğimiz durum hala geçerli. Canan belası Seher ve Yaman'ın yakasını bırakmayacak. İntikamı için geri dönecek. Diğer tarafta Ali ise oldukça tehlikeli sularda yüzüyor. Kamera kayıtlarını izleyen Ali bir gariplik olduğunu fark etti. Volkan ise yaptığı değişikliğin Ali tarafından fark edilmesinden epey korktu. Ali bu işin eşini bırakmayarak gerçeği araştıracak. Nitekim Ali'nin yakalayacağı ipuçları onu Volkan'a götürecek. Burada Ali'nin gerçekleri bulmasıyla birlikte gelecek bölümlerde büyük bir kapışma bizi bekliyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.